كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz ve bir olan Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmeyi bize zimmetler arkadaşlar. Estaizu billah, bismillah. Vel tekun minkum ümmetun yed'una ilel hayri ve ye'muruna bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve ulaike humul muflihun. Aranızdan insanlara iyiliği emreden, kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun diyor Allah Celle Celaluhu. İnsanlara hayra çağıran bir topluluk bulunsun diyor Allah Celle Celaluhu. İşte asıl kurtuluşa ermiş olanlar onlardır diyor Allah Celle Celaluhu. Bak, emri bil maruf terk ettik, yapmıyoruz, yapamıyoruz, beceremiyoruz. Kendimize, zamanımıza, paramıza kıyamıyoruz. Mal, can, vakit feda etmiyoruz. Biz mal, can, vakit feda etmediğimiz için, emri bil maruf yapmadığımız için ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda yeni bir furya çıkmış. Kiliselere gitmeler başlamış. Müslümanlar kiliselere gitmeye başlıyor. Ziyaretten. Ne ziyareti ya? Yani Müslümanın kilisede ne işi olabilir? Sen de bizi... Ya ne alakası var? Müslümansın sen. Senin kilisede ne işin var? Orada Allah'a şirk koşuluyor. Orada Allah'a şirk koşuluyor. Orada haşa ve kella Allah'ın oğlu var deniyor orada ya. Allah'ın oğlu var denilen yerde Müslümanın ne işi var? Allah için soruyorum. Başka bir maksadımız yok. Neler neler kardeşler söyledi, not aldık. yüz dolar, belki yüz dolar buluruz diye. Belki yüz dolar koparırız diye kiliselere giden var. yüz dolar için sen dinini mi satacaksın be? yüz dolar için ayağın kayar. Sana yüz dolar alın diye gavur oldun demedik. Ayağın kayar. Belki diyor bizi yurt dışına çıkarırlar. Heh, işi yok. Sanki orası gümrük. Kiliseye gidecek, oradan buyurun efendim işleminizi yaparız. Pasaport geçin Vatikan'a. Tabii seni sınır dışı yaparlar. Vatikan'a alırlar. Vatikan'a doğru geçersin. Vatikan'da Papa'nın yanında takılırsın. Ondan sonra maddi imkan bilmem ne olur. Belki iş imkanı olur. Allah aşkına bir insan iş imkanı için, maddiyat için kiliseye gider mi ya? Bu nasıl iştir ya? Ama sıkıntı bizde kardeşler. Mevzu sıkıntı bizde. Adamlar misyonerlik çalışmasını yapıyorlar. Adamlar cennetten arsa satıyor ya. Evet, kilisede böyle bir şey var ya.
Hakikaten öyle. Hatta bununla alakalı biri, Müslümanlardan biri sıraya geliyor. En son diyor ki sıradakilere boşuna beklemeyin diyor. Ne oldu diyor, ben bütün arsaları satın aldım diyor. Vay arkadaş diyor ya, nasıl satın aldım, hepsi geri dönüyor. Bak bunlar kafa bu kadar. Sıraya girerler. Bilmem ne şarap ikramı var. Şarap veriyor. Bilmem, eskiden vardı herhalde bunlar. Şimdi yok galiba. Eskiden tabii sazanlar da atlıyordu. Sazanlar ne olacak kardeşim bir şaraptan. Ne olacak bir şaraptan diyorsan zaten kilisede yat. Kal orada. Hiç çıkma. Onu dediğin anda kafiriz zaten. Şaraptan bir şey olmaz dersen kafir olursun. Bu işin şakası yok. Adamlar internetlerde İncil dağıtıyor. İncil. Bedava İncil veriyorlar. Bugün Kur'an kampanyası yapsan kimse destek vermiyor. Ya. Tefsir. Ruhul Furkan tefsirini bugün bak bakayım daha kim alıyor? Paramız yok, oyumuz yok. Bilmem o tarafa verecek paramız yok. Hiç. Aman verme ölürsün. Ama bedava İncil'e zıplıyorsun. Onu bedava versen onu alırım diyor. Emek var orada. İnternetlerde İncil dağıtıyorlar. Bedava İncil. Alan oluyor mu? Alan oluyor kardeş. Alan oluyor. Bak bir tanesini yazmış. Not alın mı? Beyler diyor, İncil sipariş ettim. Bu İncil'i ellerken dua gibi bir şey ediyor muyuz? Bilen var mı? Ayrıca cenabetim sıkıntı olur mu diyor. Aynen bunu yazmış. Cenabetim diyor, İncil'e dokunurum, dokunabilirim diyor. Cenabetken diyor İncil kutsal kitap okuyabilir miyim? Bunları ciddi ciddi yazıyorlar. Şaka değil. Yani zaten bunun makarasını yapılmaz zaten bu işlerin. Bu işlerin makarasını yapmaya çalışan yani iman dairesinden çıkar gider yuvarlanır cehenneme doğru aşağı haber olmaz. Lafa bakar mısın ya? Aklı sıra makara yapıyor. Aklı sıra tahrif edilmiş olan İncil'i papazların kimin kimin yazdığı belli. Keşiş mi yazıyor, papaz mı yazıyor, kapıdaki güvenlikçi mi yazıyor, kilisenin o diyor herkes demiş, o da benden de bir parça bir şey yazsana diyor. Abi papaz kendine göre ayet yazıyor, işte sözlü ayet. Keşiş kendine göre ayet yazıyor. İşte oradaki havrada bilmem ne neredeyse artık onlarda ne varsa papaz, keşiş, rahip. Rahipler ona göre yazıyor. İşte rahibeler geliyor onlar da bir şey yazıyor. İşte kadınlar güldür, çiçektir. Değil mi? Öyle bir şeyler. Onlar da sözde işte kutsal kitap diye alıyor okuyor. Yüce babamız İsa. İşte babamız İsa'ymış ya. Hiçbir peygambere baba dediğini duydun mu ya? Bir, yani bir insanın peygamberine baba diye hitap etmesi böyle bir şey görebilir miyiz ya? Bilmem ne işte yüce babamızın oğlu tövbe işte haşa bir kere Allah'a da baba diyorlar yani. Baba oğul kutsal ruh. Bu ne ya? İnsan Yaradan'la bu yakışmayı yapar mı? Yaradan ya. Yaradan Allah Celle Celaluhu. Allah Tanrı'nın belasını versin. Amin. Allah Allah. Tutturmuşlar Tanrı. Ne, ne Tanrısı ya? Tanrı diye bir şey yok.
Tanrı özel bir isim değildir. Arkadaşlar Allah Celle Celaluhu en özel isimdir. Tek bir kişiye ait. Tek bir zata ait. Allah Celle Celaluhu bitti. Ama Tanrı gök Tanrı, yer Tanrı, bilmem ne Tanrı. Hindistan'da bin tane Tanrı var duruyor. Fare la. Fare anam anam gördüm midem bulandı. Fareler işiyor. Tövbe estağfurullah. Adamın ağzını bozuyor. Bildiğin leğen yapmışlar. Şöyle yuvarlak leğen gibi bir şey. Su kahverengiden başka bir renge dönmüş. Fareler içiyor oradan. İçine işiyorlar, pisliyorlar. Adam alıyor. <laughs> Oh, oh, ne güzel diyor ya. Alıyor koltuk altına söylüyor. Deodorant niyetine her tarafını apışara. Ya midem bulandı sen al işte o da tanrı. Ah. Tanrı ha. Maymun tanrı, inek, inek tövbe estağfurullah yapıyor oraya. Cıvıcı alıyor. Oh diyor. Mis gibi kokuyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Alır her taraflarını silerler. İneğin altına yatar. İnek adamın ağzına yüzüne işer. Oh diyor mis gibi. Tanrı diyor ona. Ya sana o da tanrı. Ya Allah diyoruz ya Celle Celaluhu ya. Ya İslam ne kadar güzel bir şey ya. Hakikaten şu dinin kıymetini bilin ya. Vallahi billahi ya. Hepsi rezillik ya. Baba, oğul, kutsal ruh, bilmem ne. Yüce İsa, tövbe. Hazreti İsa ya. Yok melekler Allah'ın kızları. Tövbe haşa ve kella. Bunu diyen yani cehennemde. Cehennemdedir, çıkamaz. Kural bu. Yaradan diyor ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bitti. Yaradan bu. Bunu söylüyor. Nasıl ki ben sana diyorsam ki kardeşim misal olarak Allah'ın misli yoktur, misali vardır. Ben diyorum ki kardeşim bu mescitten içeri girdiğin anda susacaksın. Sohbette konuşma diyorum değil mi? Konuşmayın. Kural bu. Konuşup düzeni bozma. Düzeni bozarsan dışarı çıkarsın. Misal diyorum. Kural bu. Sen ne diyorsun? Demek ki ben burada konuşamam. Yasakmış. Heh. Rabbimiz de diyor ki Celle Celaluhu. Eğer ki diyor bu dünyaya geldiysen diyeceksin ki Allah birdir. Celle Celaluhu. Doğmamıştır, doğurmamıştır, doğurulmamıştır. Oğlu, kızı, karısı yoktur. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam onun kulu ve elçisidir. Bitti. Kural bu. Anlaşılmayan bir şey var mı? beş yaşındaki çocuğa anlatır gibi anlattık ama kimse kusura bakmasın yani. Hristiyanlar yapıyoruz bu yayını. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hristiyan radyosuna döndük yani. <laughs> Radyo Vatikan. Tövbe haşa ve kella. Ya uyarıyoruz be kardeşim, kimse cehenneme gitmesin ya. Vallahi. Allah gitmesinler ya. Yazık. Ne işi var adamın cehennemde? Papa da gitmesin. Gitmesin ya. Niye? Çünkü bizim Peygamberimiz Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam herkes cennete gitsin için geldi bu dünyaya.
He artık imansız giderse de ila cehenneme bana ne kardeşim yani, cehennemin dibine kadar gider. Müslüman olmazsa ama işte dert olmasa da gitmesin. Müslüman olsun be kardeşim ya. Müslüman böyle düşünmesi lazım. O da Müslüman olsun ya. Vallahi bugün bunu düşündüm, aklıma geldi. Düşünüyorum, bakıyorsun böyle o ünlüler, ünlüler. Bununla alakalı bir sohbet yapacağım inşallah. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Baktım bugün video yapmışlar. Bir tane ünlü, her neyse ismi gerek yok. Adam çok ünlü biri. Bakıyor ama cehenneme gidecek ya. Şaka gibi ya. Düşünsene. Herkesin sevdiği, herkesin hayran olduğu cehennemden ebedi çıkamayacak. Çok kötü bir şey. Bu ebediyet var ya. Adam düşününce kafayı yakıyor böyle. Bu ebediyeti düşünmek kafayı yakar adam. Haberiniz olsun. Çok fazla düşünmeyin yani. Sonra kafadan duman çıkar böyle kalırsınız ondan sonra. <laughs> Robocop gibi. Değil mi Tevfik'ciğim? Maşallah.